Evet arkadaşlar, bu sefer bir Slime oynamaya devam edeceğiz. Hatırlıyorsanız öbür bölümde yeni bir yer bulmuştuk. Bunu yeni bir adım olarak düşünün. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve çan işaretine basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oraya doğru bir daha ilerleyeceğim. Yani bir daha gireceğim oraya. Hızlıca yolları takip edelim. Bu arada Password Roman diye bir şey buldum. Yeni. Şimdi biz kapımıza koyarız. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Buradan buraya geldik. Sonra şuradan direkt kenara döneceğiz. Oraya gittikten sonra bir daha şeyler, o altınlı şeyler çıkar mı diye merak ediyorum. O yüzden bir daha oraya gideceğim. Sonra çıkmazsa ne yaparım bilmiyorum. Şuralara falan gideceğim. Ben buralara gitmedim. Tamamen ya da gittim mi? Gitmedim mi? Gitmedim ya. Gitmedim. Gittim aslında. Evet, gittim. He, evet. Buradan mı? Yok, buradan. Tamam. Şöyle ilerliyoruz. Sonra bu yine sinirlenmişler. Buradan buraya. Hop. Tamam. Hızlanalım. Buradan da hep sinirlenenlerden çıkıyor ya. Hep bana hasar veriyorlar. Bakın orada portalımız. Her şeyi bir kere daha mı açmamız gerekiyor acaba ya? Orayı. Hayır. Bir daha açıldı. Bir daha açılıyor mu? Hayır. Çıkmıyormuş. Ama açmadığım bazı şeyler var burada benim. <clears throat> Şunlardan. Buradan eve gidiş var. Ben şimdi evden bir laboratuvara bakayım. Arkadaşlar bir laboratuvara bakalım biz. O laboratuvarda yeni bir şey açıldı mı açılmadı mı onu bir bakayım. Laboratuvarda yine hiçbir şey açılmamış. Neden acaba? Neden açılmadı acaba? Şimdi Advanced nerede? Şu. Passport 6 iki tane birkaç tane passportum var. Tamam, alırız ya. Kolay onlar. Onları bir alalım. Sonra ondan yerleştireceğim ben. Ondan bir yerleştirelim. Madene gideceğiz. Maden hemen burada tık diye bulunuyor. Yani artık ezberledim. Hop.
Veriyorlar hatta bundan da. Bana şimdi 6 tane lazım. Bir. Tamam, 6 tane aldım. 2 tane de normal şeyden lazım. Onun için hemen bizim şu kedilere gidelim. Bunlar daha yakınımızda. Evet. 2 tane de. Tamam. Bunları yerleştirelim. Sonra yapalım onu. Onu da koyalım. Ama şöyle bir şey var. Benim Gilded Ginger'e ihtiyacım var. Bir kere Gilded Ginger buldum. İkinci kez nasıl bulacağım onu bilmiyorum. Tamam. Bana şimdi 2 tane bundan, 6 tane de Postport Plort'tan veriyorum. Tamam. Şimdi artık yapabilirim herhalde. Değil mi? Evet. Bir tane yaptık. Şöyle bunu da hemen şuraya koyayım. Tamam. Şimdi bu uyuyalım. Kalkalım. Bir tane ondan da eşyalarımızı alalım. Evet. Evimizden çıkıyoruz. Şimdi hemen oraya laboratuvarın yanına hemen bir daha gidiyoruz. Evet, olmuş. 3 tane buz baksan Wix Comp'tan verdi bize. Şimdi bana utilitesi gel. Şuradan şunu yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Neden? Promit oil yok. Hunter plot yok. Tamam, Hunter plot koyarız. Hunter plot zaten hemen burada. Tamam, 5 tane. Bu Novice şeyde galiba şeyden yapıyordu değil mi? Novice Pump. Evet. Onu da yerleştirir sonra videoyu bitirelim. 10 tane verdiniz mi? Lütfen. Vermemişsiniz. 4 tane de şeyler alalım.
Evet. Buradan da. Tamam. Gidelim hemen. Evet, 10 tane hemen bunu atıyorum. Şimdi tam yapıyorum bundan. Evet, şunu da alalım. Açalım. Koyalım buraya. Şunu hatırlıyorum. Bunlar yeni internette almışlar. Yollar devam yapmaya da bir yol aslında lazım. İyi yol aslında. Evet. Bugün biz bu kadar arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bye.